Zehra değildi bu. Yoksa mutlaka dururdu. Peki ama nerede kaldı? Neden gelmedi bu sabah?
Ne bakınıyorsun sağa sola?
Zehra'ya baktım be usta, bu sabah aşağı inmedi. Hiç böyle yapmazdı. Ne oldu acaba?
Bilmem.
Ne o ufaklık? Ne düşünüp duruyorsun öyle ha?
Zehra ablayı merak ettim be Rafet abi. Çok gecikti.
Ulan köftehor, sen Zehra'yı sana börek alacak diye beklersin.
Böreği düşünen kim be? Benim aklım Zehra ablada şimdi. Niye gelmedi acaba?
Sahi yahu, hiç böyle gecikmezdi.
Allah Allah, hiç böyle gecikmezdi. Ne oldu bu kıza? Sakın hasta filan olmasın.
Şemsi amca, Zehra ablayı gördün mü?
Yo, görmedim. Ben de onu bekliyorum. Her sabah dükkanı beraber açardık, sonra başımı yıkardı, paylaya paylaya beni ayıltırdı. Hiç böyle gecikmemişti.
Ne işiniz var burada?
Seni merak ettik. Hasta mısın?
Besbelli ki hasta. Haline baksanıza.
Yoksa Zehra abla kolay kolay yatakta kalır mı?
Bu şiddetli bir nevazile benziyor.
Şimdi onun çok iyi bakılması lazım.
Sakın yataktan çıkayım deme. Biz ne lazımsa yaparız.
Durun canım, telaş etmeyin. Hem benim için ne diye işinizi bırakıp buralara kadar geldiniz?
Elbette geliriz. Senin bizden başka kimin var?
Hasta olacaksın da seyrine mi bakacağız?
<laughs> Sağ olun ama mühim bir hastalık değil. Ne yaparsınız? Entari giymeye alışık değilim ki. Kırk yılda bir kadın kılığına gireyim dedim. Beceremedik. Soğuk aldık.
Öyle deme. Her hastalığın başı soğuk almaktır. Bunun en iyi ilacı burada. İki tek konyak attı mı bir şeyciğin kalmaz.
Bırak şimdi şunu!
Dur yahu dur, ilaç bu be, ilaç!
Eksik olma Şemsi abi ama benim içkiyle aram iyi değildir.
En iyisi ona bir çorba yapmalı.
Önce güzelce bir terletmek lazım.
Hepiniz sağ olun. Biraz istirahat edersem akşama bir şeyciğim kalmaz.
Öyle ya, kız haklı. Duracak hali yok. Hepimiz tepesine üşüştük. Hadi gidelim. Çorba mı yapacağız, ilaç mı alacağız, ne yapacaksak yapalım.
Eğer bir şeye ihtiyacın olursa bize...
Tabii, tabii. Hemen haber gönderirim. Murat amca burada nasılsa.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Söyle bakalım, neyin var?
Hiç, hiçbir şeyim yok.
Yani bütün derdin üşütmekten ibaret mi?
Elbette. Başka ne derdim olacak?
Pekala, öyle olsun. Sana bir ıhlamur kaynatayım.
Zehra nerede? Gördün mü hiç?
Bu sabah inmedi, hiç görmedim. Biraz hastaymış galiba.
Hasta mıymış?
Hı hı.
Zehra! Zehra! Ne oldu? Neyin var? Hasta dediler.
Yok, bir şeyim yok. Biraz üşütmüşüm, hepsi o kadar.
Ateşin var mı? Bana bak bakayım. Gözlerinde yaş var senin. Ağladın mı yoksa?
Bunu da nereden çıkardın? Nezleden geliyor o yaşlar. Ya bir soğuk aldık, bütün ada halkı seferber oldu. Ama bu kadar sevildiğimi öğrendim ya, hasta olduğuma değdi.
Bunu bilmiyor muydun yoksa? Sen bütün adanın sevgilisisin. Hepimiz gerekirse senin için canımızı veririz.
Bilmez olur muyum hiç?
Bir şeye müsaade edemem. Böyle bir şeye müsaade edemem. Kızım bir manavın oğlu ile evlenemez.
Ya birbirlerini çok seviyorlarsa? Sonra Ömer'i tanımıyorsun ki.
Yeter! Bu hususta konuşacak başka bir şey yok. Lütfen bu bahsi bir daha açmayalım.
Meral? Ne oldu? Her şey... Her şey bitti!
Her şey bitti artık. Babası razı olmadı. Kızını bir manavın meteliksiz oğluna veremezdi. Meral'i sevmeye hakkım olmadığını bilmem lazımdı. Adam haklı.
Hayır Ömer. Haklı değil. Sizinki gibi bir aşka mani olunmaz. Ancak hürmet edilir.
Sana öyle geliyor. Bana karşı duyduğun o büyük kardeş sevgisi seni de isyan ettiriyor. Ama ne yazık ki gerçek bu.
Ömer, çok acı çekiyorsun değil mi?
Kendi derdimle seni de çok üzdüm. Daha fazlasını isteyemem. Ne olur git, yalnız bırak beni.
Ama...
Git, ne olur. Yalnız kalmak istiyorum.
Murat amca, hayrola, gecenin bu saatinde?
Seni merak ettim. Gecikince...
Şey... Ömer'in meselesi. Ona üzülüyorum. Meral'in babası evlenmelerine izin vermemiş.
Hmm. Öyle mi?
Birbirlerini deli gibi seviyorlar. Yazık değil mi onlara?
Peki ya sen? Sana yazık değil mi?
Bana mı? Bana neden yazık olsun? Ne demek istiyorsun yani?
Ne demek istediğimi anladın. Sen de seviyorsun Ömer'i.
E, tabii, Ömer'i kardeşim gibi severim.
Ben kardeş sevgisinden bahsediyorum.
Ne demek istediğini anlayamadım.
Pekala anladın. Sen Ömer'e burnunun ucunu görmeyecek kadar aşıksın. Neden gizlemeye çalışıyorsun bunu?
Hayır. Neler de uyduruyorsun. Biz Ömer'le beraber büyüdük. Kardeş sayılırız.
Ne o? Sigaraya ne zaman başladın sen?
Yo. Canım birden bir tane içmek istedi. <laughs> Ne var bunda yani? <laughs>
Senin o küçücük yüreğinin günün birinde bir delikanlının aşkı için çarpacağını biliyordum. Güzel, güzel bir şey bu. Neden, neden gizlemek istiyorsun?
Gizlemem lazım. Buna mecburum. Ömer Meral'i nasıl seviyor bilemezsin. Onların birbirlerine kavuşmaları lazım. Yoksa ikisi de çok, çok bedbaht olurlar. Ne olur, yalvarırım sana sırrımı kimselere anlatma. Eğer öğrenirlerse yaşayamam. Ölürüm, ölürüm Murat amca.
Ama yavrum, sevmek senin de hakkın.
Hayır. Benim onların birleşip mutlu olduklarını görmekten başka hiçbir isteğim yok. Bunun için de elimden geleni yapacağım.